Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki yeni sezon başlamadan her karakteri... Oo!
Tamam, iki kişilermiş. Bak kardeş.
Ben daha vururum aga. Ben daha vururum.
İlk kan bende, güzel.
Ölümcül tempom açık.
Allah.
Hoppa!
O asist geldi. İki asist güzel. Ben de kill'le başladım. <laughs>
Oy yat oğlum. Kaiser. Kanka base atayım ben.
Kanka base at.
Ben bir base atayım aga.
Kanka ben neyle başladım baksana.
Oğlum <laughs> maç bitmiş. Bende tabi Treasure Hunter rünü var. Şu rün. Hazine avcısı, oradan iki tane geldi. Güzel oldu.
Aa, doğru. İyi bari.
İyi param var. Doldurulabilir. Tamamladım en azından. Arkadaşlar hızlıca konuya tekrardan giriyorum. Biliyorsunuz ki yeni sezon başlamadan bir düşük elodan çıkma rehberi yapıyoruz. Her karaktere gümüş altın elo'da oynuyoruz şu anda. Son belki de 5 videomuz 10 videomuz böyle hepsini tamamlayacağım. Çünkü seviyorsunuz bunu. Her karakterle bir çıkma rehberi yapacağız. Ama yayınlarda West'te Diamond 1, Diamond 2'de oynuyoruz. Master'lar geliyor takıma. Kesinlikle gelin, yayınları kaçırmayın. Yan kanalda da hep yüksek elo videolar var. Hani yüksek elo meraklılarına bunu duyurayım. Yan kanalda mutlaka takip edin. Şimdi Eray zaten dövmüş.
İkisini de dövdüm kanka ben.
Eray dur 2 olayım ama.
Allah yardım et. Ah.
Tristana denilen karakterde bilmeniz gereken tek şey arkadaşlar, E'nizi yeteneklerinizin patlatabildiği. W'nuzun bomba patladığında reset aldığı, kill veya asist aldığınızda reset aldığınız ve karaktere pratik zeka girmek zorunda olduğunuz. Çünkü uçunca mananız bitiyor, kötü pozisyonda kalabiliyorsunuz. Bak Eray'a vurduğu her an ben de Kai'Sa'ya çalışıyorum. Kai'Sa tilt.
Dalabilirsin. Dal dal dal.
Kanka E yok, E yok, E yok. E5. Uçacağım zaten Kai'Sa'ya. Eray ver W'yi. Mesela çok kaldı. Bomba patladı. W'm döndü şu anda. Elim W'da Tristana'da. Hani bir şey olursa tekrar uçayım. Pozisyonumu değiştireyim. Sürekli elim W'da.
Bu arada şey yapalım mı Adro? Şimdi bu seriyi bitirdiğimiz zaman hepsini lig çıkmak için, yani mesela Gold Elo'da, Plat Elo'da en iyi sil hangisiyle çıkarsın diye bir tier list şeklinde video.
Kanka onun cevabı Samira. En hızlı lig atlatan ADC Samira'dır arkadaşlar.
İşte
Onu şimdiden size söyleyeyim. Orada da yapalım.
orada da yaparım, hepsini değinelim. Sadece Samira'ya değil.
Hepsine bir tier list yapabiliriz S13'te.
Aynen. Mesela şu an oynadığımız Tristana nerede mesela, anladın mı?
Kanka Tristana Snowball karakteridir.
Oha.
Snowball kar topu demek arkadaşlar. Kar topu etkisi olarak düşünün. Hani küçücük atarsınız, dağdan yuvarlarsınız, görmüşsünüzdür o animasyonları.
Sadece aynen.
Büyüye büyüye gider. E şimdi ben 1300 gold'la base atacağım.
Aynen. Ve sadece kışın oynayın.
Doruksa da aldım.
Değil mi?
Ne oynayayım?
Sadece kışın oynayın çünkü snowball kış oluyor.
Ya.
Yani kışın olabilen bir şey ya.
Sen de o zaman bunların support tier listini kendi kanalına atarsın.
<laughs> Tamam.
Yoksa ben yapmam. Çakal hiç video atmıyor arkadaşlar.
Yalnız benim
İşim var, işim var. Ne işi var? BD oynuyor.
ya BDO ayrı. Bak BDO'da oynuyorum. Ama benim şu an LoL'de
YouTube'a video nerede? 7000 küsür takipçi bekliyor.
7000 küsür takipçiye ben dedim zaten. Video gelecek sözümü verdim.
Dedi ne zaman attın son videonu?
Ya ben 1,5-2 ay önce attım. Dal kanka.
Tamam, exhaust aldık. Çıkacağım bu arada. Çıkacağım. 2 pot içeceğim. W'mun tekrar dönmesini bekliyorum. Biz de ona vuracağız arkadaşlar.
Ben de onlara vurdum.
Biz de ona vuracağız aynen. Kanka şimdi benim bitkinliğim var.
Öyle bir geliş mi var? Dalalım.
Dur. Helal de. Helal de. Hadi Eray yesin. Yabancı değil. Afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar ben bu karaktere ne olursa olsun Kraken kasma taraftarıyım. Karşıda zaten tank illa oluyor. Yani ben bilmiyorum, bu eşya en güçlü ADC eşyası gibi geliyor. Artık atılan nerflerden sonra hiddet ve kalkan yay kasasım gelmiyor. Hiçbir çare gelmiyor. Tabi Samira'da zorunluyum. Kalista'da zorunluyum. Hani onların tek seçeneği o gibi. Ama diğer çoğu karakteri Kraken tercih ediyorum. Aşırı güçlü bir eşya. Çıktığından beri nerf yemedi. Yani ne diyeyim ki abi? Böyle bir eşya varken neden bunu almayayım? Karakterim hiper carry. Q'su deli gibi saldırı hızı veriyor. Ölümcül tempom var. Atak speed çok iyi bir şey. O zaman Kraken alacağım aga. Bitkinlikleri yok arkadaşlar. Şimdi ölecekler. Yani Eray geldiği gibi. Tecrübe alalım. Canımı çok azaltmayacağım. Denemeyeceğim bir şeyler.
Yapabiliriz. Çık çık çık.
Yapamadık. Niye yapamadık? Güzel. İşte Arrer. Pişirdiklerimizi <laughs> götürmede bir numara. Ben 4 levelim oğlum. Ben çok geri kalmışım tecrübede.
Lane'de hepsine ne biçim hasar vurdum ben. Pişirdiğim diyor. İkisinin de canı 700'dü lan.
Bizim de katkımızın olduğu skorlara.
Ya sve.
Beyzat da XP alayım.
Tamam ben geliyorum. Geliyorum ne?
Nereye gelene kadar çok şekil yapmayacağız.
Aha geldim. Dalabilirsin.
Uçmam uçmam. Uçtum o zaman. Bedava bitkinlik.
Vur o zaman.
Adrese teslim gönderdik Lux'a. Oo, bayağı kastık şu anda. 1500 lazım. Şimdi bakın minyonların gelmesini bekliyorum. Minyonlar geldiğinde bombayı kuleye yüklüyorum. Hem kuleyi alıyorum hem minyonları alıyorum. Hizmete bak.
Adro. Buraya bak.
Kanka aldın gibi.
Aldım. Oha! Ne yaptın?
Gördün mü? Pratik zeka işte. Bu yüzden diyorum arkadaşlar, pratik zeka alın. 3 kere zıpladım kanka.
Vallahi 3 kere adamın kafasına zıplayarak patladık, bir daha zıpladım kafasına, sonra bir daha çıkmak için.
Evet.
O çok havalıydı.
İşte zaferim olsa bunu yapamayacağım. Orada skoru alamayacağım. Alsam da çıkamayacaktım. Tristana'ya o yüzden pratik zeka çok yakışıyor. Kesinlikle her oyununuzda almanız gerekiyor bence.
Keserler ha, dikkat et.
Çaldalar şu an. Herhangi bir çalda. Beni bekliyorlar.
W'ye bastım, geliyor. Oha. Hayır. Aha bitkinlik.
Yürüyeme bari de.
Bitkinlik kila.
<laughs> Abi.
Aa evet.
Ya Lux nasıl range'imde olmuyor benim kanka, nasıl olmuyor? Bak çok tilt oldum şu karaktere ya. Ağlama be!
Master'ın da bozukluğu.
Hasar yemedi.
Aha, adro adro. Güzel.
Bizim için sıradan bir skor. Kayısa geldi. Bana mümkün değil de alamaz.
Ben baitleyebilirim bu arada. Arkada durabilirim.
Dive ya dümdüz.
Ha böyle. Aa, tamam geliyor.
Sen hiti al, ben gireyim dümdüz. Veya hız ver, ben yine girerim.
Çok güzel ya. Bu ikili de güçlü.
Çok mobil. Tabii. Ya bunu mesela Lulu'yla da Naut'la da oynayabilirsiniz. Pyke'la da oynayabilirsiniz. Hani Hooker'larla da oynanıyor. Char bayağı okey. Nereye? Geçmiş olsun mesela hani.
Oha çok güzel. Tamam geldim geldim. Tamam.
Char'ı bırakmam bile yeterli skor almam için. O kıvama geldik. Al öyle yan yana durmasaydınız siz de diyor kanka.
<laughs> Karakter mi?
Vallahi <laughs> yan yana durursanız diyor keser yollarım diyor yani. Kanka yakınsan ben bunları bir tur daha keserim.
Geliyorum. Oo, istediğimiz ejder de geldiğine göre. Allah. Aga be kaçırdım.
Tamam kanka.
Aha, tamam.
Şunu da siz kırmayın da. Ben kırayım. Report Shaco.
Report.
Evet, coşku eşyamız hayalet dansçı arkadaşlar. Bunu bombardıman da yapabilirsiniz ihtiyacınız varsa ki karakterin gerçekten hani range'i çok yüksek. Bakalım kaç menzilimiz var. Şuradan şu anda 597 menzil var. Seviye atladıkça artıyor arkadaşlar. Bu da zaten pasifimiz. 72-72 artıyormuş aga. Vallahi başarılı.
Hayalet dansçıyı bitirince karakter evrim geçiriyor. Şöyle de yapabilirsiniz bak.
Kanka.
Bu da güzel trik. Yer mi? Yemedi. Bombayı tam yük yapıp kuleden uzaklaşın.
Keser o seni. Vur Adro. Hadi be.
Kanka yok. Ben Cleanse oynamaya çok alıştım.
Arun.
Yetenekleri yiyip Cleanse basıyorum. Ne güzeldi yani. Geçmiş olsun.
Allah beni de kesiyordu. Kanka kessene şunu.
Bay bay.
Öldü. <laughs>
O da iğrenç bir şey yani. Bomba yüklü bekliyor.
Abi.
Hani adam da biliyor. Bundan çok bir kaçışı yok. Kanka bir tık yanaşsınlar. Yanaşamıyorlar Eray. Gel gel buraya ilk gelene.
Aha. Aa. Selamun aleyküm. <laughs> Tek yedi adam.
Yer tabi. Ya oyunda bücürler çok güçlü kanka.
Evet ikimiz de bücücüz.
Gerçekten çok güçlü yani. Tüm bücür karakterler tek atıyor. Eray ölme Eray.
O ne güzel E'den kaçtın da. Etmedi. <laughs> Aa yine Q'sunu öldüm.
Öldüm. Bu çarın en sevdiği şey kule almak. Bir de Lux'ı teklemek var tabi. Onu yapalım. Oh.
Ne yapıyor? Hız verdim gitmeden.
İyiyim ben, iyiyim. Benden kaçıyor. Ateş serbest geldi.
Vur kardeş.
Hoppa! Çalım şov.
Şuka gelecek gibi hissettim.
Oh!
Adro kesti beni. Kayısa üstüme uçtu. İntikam.
İntikam! Lan adam kurtlar öldü.
Aa ne öldü lan? Lan kurtlar ölmüş.
Ulan ben alacaktım Eray'ın intikamını.
Kurtlar aldı. NPS tarafından intikam alınması garip hissettim. <laughs>
NPS ha adamım.
Ne olacak kanka?
NPC.
NPS onun adı.
Kanka C olmasın.
Hayır NPS.
Tamam. Senin dediğin bu oluyor çünkü.
Hayır NPS.
Şu K. Bomba olan gerçek. Bunu bilmesi zor değil.
Yoksa Şuka'nın Jort Counter'ım Allah.
Onu da kestim lan gitmedi.
Öldürdün mü?
Oğlum fena damage var ha.
Evet.
Tahsiller de bitti. W5.
Oo. Çok gittim, çok gittim.
Karşı kule kessin, W'nin yenilendi dal.
Ha, öyle olmuyor.
Tüh be. Böyle bir buff gelse ne olur?
Güzel olur.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum çar güçlü oğlum.
<laughs>
Bücür çar bücür. Bücürler OP. Eray şu kaya mı öldün?
Çok komik öldü.
Çok kötü bir şekilde.
Çok komik öldü. Flash attığım yerde W'su patladı, geri kalk.
<laughs> İğrenç bir şey o ya. Flash atıp mantara basmak, Shaco W'suna basmak.
Şaka W'su daha iyi be çünkü CC yiyorsun. Oh, öldü adam. <laughs> Cidden öldü.
Aldığım en komik Tristana skorlarından biri bu.
<laughs> Gülüyor zaten. Kanka kesemezsin onları, boşuna hayal kurma. Bak Varus'u kesemeyeceksin zaten, o belli.
Tam base'e basmışım. Mutlu mutlu gidiyordum. Ne alsam Dominik de bitmiyor diye düşünürken öldüm.
Düz Adam düz vuruş 1.7K diyor. Doğru değil değil mi bu?
Kanka değil de <laughs> yani totaldeki o kadar düz vuruşumdur o. Yani bir tane vuruşum 1.7K vuramaz.
Yani. Bence de.
Geldim.
Aa dal kanka, intikam.
Kışkırt dedi öldü. Kaysa ne yapıyor? 3 tane vurdum.
Devam et, devam et, devam et.
Kanka Penta'ya gidiyor bu. Resmi olmayan Penta'ya doğru.
Koş koş penta, resmi olmayan penta. Dal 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 dal. Kanka resmi olmayan penta.
5'te 5.
Lux'ı bir daha keselim. İntikam kanka.
Keselim. O bu oyun çok yetenek tutturdu bize.
Atla. Güzel.
Hadi oğlum Kaysa. Denemeyecek bile. GG. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Yayınlara hepinizi bekliyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. 66K. Vay be.